Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Phasmophobia oynuyoruz. Yanımda Emre ve Hikmet var. Hoş geldiniz.
Emre değil, Rodoxim, Rodoxim, Rodoxim.
Rodoxim, Rodoxim ve Hikmet var.
Kimi söyle? Kim?
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ha.
As.
Şimdi hangisini seçin beyler?
Bak gel gel şunu göstermen lazım ama gel gel.
Hemen. Aha.
Bak Mevlan da burada bak. Kendisi geçen şey, oyunda öldü. O yüzden gelemedi bak.
Aa.
Mehrumun anısına. Merhum mudur merhum?
Hadi o zaman.
Başlayalım.
Şimdi hangisi seçsem? Oranın neresi olduğunu hatırlamıyorum ki.
Kanka başlığı buldum. Mevlan'ın hayaletini öldürmeye gidiyoruz. Yani Mevlan öldü yani. Nasıl başlık?
Hayır, başlık başlık hep aynı. Hazır verin.
Sen takıldın, <laughs> takıldın lan bende. Tipe bak. Yürüyor bende. Tamam yürüyorum. Verdim hazırı. Hiko hazır.
Her şey. Ha, sen benden ne istiyorsun Emre?
Ee, termometre.
Akıl sağlığı paz aldın mı Hiko sen?
Yo.
Al al bence.
Bende var. Ek- ekledim ben. Bende bir tane varmış.
Ha, bende de var.
Ne var ne yok ekleyin.
Termometre mi istiyordunuz? Aldım ben.
Evet termometre al. Başka ne lazım?
Başka?
Güçlü el feneri var. Bir tane daha alalım ondan ya. Emre alsana.
İyi tamam.
Yok yok gerek yok, bir tane yeter.
Bir tane daha al kanka ya.
Video kamera da var. Tamam, her şey iyi ya bence.
Emir bir tane daha al Emir.
Bu kafaya sabitlenen kamerayı taşı taşıma yerine mi geçiyor acaba? Anladın mı demek istediğimi?
Ka- Kafaya, kafaya sabitliyorsun onu işte.
Onu alsak mı lan? Ne kadar o? Nerede lan o?
Aa, hatta biri alsın hayalet saldırırken görürüz, komik olur.
Evet evet de. Nerede o ben göremiyorum onu.
En aşağıda, en aşağıda.
Aa, alayım mı lan? Emir kaç param var? Doğru söyle bak.
Yemin ederim yüz yetmiş yedi dolarım var.
Videoda. Tamam sen al kanka. yüz kırk sekizim var benim.
Tamam ben alıyorum bir tane, dur dur.
Aldım aldım Hiko.
Tamam beraber kafa takarız.
Yok ben takmam.
Peki Emir sen alma lan.
Ben takmam.
Sen, sen izlemeyecek misin kanka?
Ben sa- sana veririm, sana veririm.
Ben takarım. Tamam tamam.
Tamam hadi hazır.
Hem, bak hem sen öldüğünde gene bende kalmış olur, anladın mı?
Bir tane güçlü el feneri aldım. Tüm paramı bitirdim.
Stratejiyi anladın mı Emre?
Aldım. Ha başladım.
Hadi başla başla. Ekle her şeyini Emir.
Tamam ekledim, her şeyimi ekledim. Oha ne kadar çok oldu lan. Tamam hazır değil mi herkes, başlattım.
Ölürsek yarra. Ölmeyelim.
Ee,
Ölmemeyi oynayalım.
Hiko akıl sağlığı hapı da aldım ben.
Ben de aldım.
Tamam kim konuşacaksa o içer.
Ben konuşabilir miyim? Bekle geliyorum.
Abi ben konuşurken kendimi çok ka- kaptırıyorum. <laughs> Hayalete bro diyorum.
<laughs>
<laughs> Sanki Val Counter falan oynuyoruz. Valorant.
Ben klasik bilgisayar soruları soruyorum ya. Ne yapıyorsun? Adın ne? Kitaba yazı yazar mısın? Cart curt.
Geldim. Geldiniz mi? Hiko gelmiştir zaten.
Ha, geldim ben. Aynı anda girdik herhalde.
Neymiş okuyalım. Aa, Emir gelmeden okunmuyor da.
Oo, Kur'an var Kur'an.
Ne?
Gel gel Kur'anları çek. Ha, Emre geldi.
Evet. Neymiş? Senin için biraz araştırma yaptım. Hiko az geri gel la.
Ha, pardon.
Richard Jones.
Herkes cevap veriyormuş. Adını söylemek istiyor.
Tamam ya, klasik. Anahtarı aldım.
Bak bu görevleri yaparsak daha çok para veriyor biliyor musun?
Ne ne diyor ki?
Hayaletin türünü keşfet. Onu zaten sike sike yapıyoruz. Bir hayaletin tuzun üstünde yürümesini sağlayın. Yere tuz döküyorsun, üstüne basıyor.
E, var, tuz mu var ki bize şu an?
Yok almadık ki.
E, o nerede, oğlum nereden bilek ki biz?
Oda müsait, ben konuşabilirim. Oda müsait, ben konuşacağım.
Alırız.
Ha, kon, tamam Emre. Ekibin
İkimizin birisi hayalet aktivitesine şahit olmasını sağlayın. Bu yüzde yüz olur zaten. yüzde yirmi beş altında ortalama bir akıl sağlayalım. Bak ortalama akıl sağlığı şu an yüzde yüz.
Oha kaç tane fener aldınız lan?
hepimiz aptal mı olacağız onu mu istiyor yani?
Evet.
Oha kaç tane fener aldınız? Üç tane fener var.
O zaten oluyor.
Vallahi ben her şeyi ekledim. Ee,
Ben kırmızı fener mi yoksa şu büyük fener mi iyi? Bak altta kırmızı var, ucu kırmızı olan.
Kırmızılar iyi kanka.
O senin elindeki ne? Büyük.
O dandik.
tam kafaya sabitlenen kamera bende mi lan?
Dandik. Lan nasıl dandik lan o?
Baksanıza.
Bakayım bir.
Ha burada burada kanka bak buradalar.
Tam oha. Tam al alın, ben almayacağım.
Ha burada.
Ha, ben aldım bir tane.
Ben yük alalım bence.
Aa, ben aldım lan.
Emir sen bıraksana.
Geri koyabiliyor musun?
Yo almamışım, ben almamışım.
Al kafanda.
Kafanda lan. Almış.
Benim kafamda mı?
Ha.
Evet, evet G'ye bas.
E, e burada da var.
Q'ya bas bakayım.
E burada da var.
Onu ben aldım. Aldım.
E tamam hepimizde var o zaman. Bakayım.
Nasıl lan? üç tane mi aldık? Bende yok herhalde.
Sen, sende de var Hiko.
Sende de var.
Üç tane almışız ama.
Aa bak çalışıyor.
Emir sen sen niye
Kiminki bu?
Ama bir tanesi çalışıyor.
taktın ki oğlum?
Sadece Emre'ninki çalışıyor oğlum. Bizimki niye çalışmıyor?
Ben de Emre bilmiyorum. Emre bırak bakayım.
Onu nasıl bırakacağım? Q'ya basıyorum gelmiyor elime. E'ye basayım, bir ikiye basayım gelmiyor. Bir. Tamam. Niye basmam lazım?
Neyse ya tamam bir şey olmaz. Tamam o zaman o tek
Anlamadım.
Benimki çalışıyor mu lan? Benimki, benimki çalışıyor mu?
kullanımlık o zaman. Evet evet şu an seninki çalışıyor zaten.
Tamam.
F'ye bastım bir şey oldu mu?
Yo.
Yok.
Ee, ben bir de ne alayım?
Bakın. Bu güçlü el feneri mi?
Termometre aldım. E, Ben e, E M F aldım ben. E M F termometre biraz.
Bu bendeki güçlü el feneri mi? Arkadaşlar.
Yok kanka. O normal el freni.
Güçlüyü versenize bakayım ne farkı var.
Aa güçlü bu galiba.
Biraz güçlü. Al, al güçlü al. Yarat.
Tamam.
Ben, ben de farkına bakacağım.
Ama senin olsun abi ben.
O benim
Ananı.
Normal.
zaten, ben kendi paramı aldım.
Güçlüyü bana ver. Tamam gidelim.
Abi
Tamam sende var zaten Emre güçlü.
Şey, e, termometreyi alsana da. Tamam, tamam.
yavşaklar ben kendimi aldım ama güçlü.
Hiko U A V birine bırak. U A V birine bırak. Emre bırak hatta.
Hayır hayır termometreyi bana versen U V'yi al.
Tamam.
Tamam. Attım bak buraya.
Tamam aldım.
Tamam. Adı neymiş?
Abi biz niye Discord'dan konuşuyoruz?
Aa doğru unuttuk, hadi kapa.
Bir dakika. Tamam.
Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Benimki geliyor mu?
Benim şu an şeyden benimki geliyor, benimki geliyor. Geliyor geliyor.
Ben şu an nereden konuşuyorum?
Evet.
Şu an?
Ben
Şimdi nereden konuşuyorum?
Alo. Lan.
He?
Sen de telsizden konuş, telsizden konuş.
Şu an sesim nereden geliyor?
Şu an
Ee, şu an V'den yakın geliyor.
Tamam anladım.
benim benimki
Telsizden gelmiyor.
Şu an telsiz mi?
benimki benimki.
Evet şu an telsiz.
Evet şu an ters.
Nasıl?
Benimki.
Seninki seninki de telsiz.
Sağ klikle mi çalışıyor bu alet?
Tamam hadi. Evet evet.
Galiba.
Tamam.
Ee, adı...
Kanka böyle on derece, on üç derece olursa söyle.
Kaç?
Ya isim, ismine bak kalkan açma.
on, on üç, işte ondan düşük olursa söyle.
Tamam. Tamam.
Richard Jonas. Adı, adı buymuş.
Tamam hadi gidelim ya.
K- Ben bir şey bir şey, bir şey daha alabiliyorum.
Bir şey kalmadı.
Ne alayım? Kamera.
Kamera kamera.
Ee, herkes cevap veriyormuş.
Fotoğraf kamerasını alayım mı?
Foto kamera al, foto kamera al.
Tamam o zaman bunu alıyorum.
Konuşma sende mi?
Ee, adını söyle sinirleniyormuş kanka, bende bende.
Ne dedin Emre?
Evet evet biz okuduk normal standart.
Adını söyleyince sinirleniyormuş. Bir dakika geliyor.
Farklı bir lan, gel gel.
Keşke oyunda çanta falan da olsa. Nasıl fikir?
Olabilir. Ama bu mahalledekiler ne diyor acaba bana?
Anlamadım.
Ben taşınırım direkt la bu cinli.
Ha. Biz şu an o korku filmlerindeki üç salak aileyiz.
Evet evet.
Üç salak kişi amına. Aa farklı lan, güzel.
Ne?
Geliyorum biler, bekleyin.
Ya ışık açmayın beyler.
Farklı ev farklı.
Işık açmayın.
Niye?
Niye lan?
Ben U V ile göremiyorum.
Ha.
Ha. İçeride kamera var lan. Ama kırmızı yanıyor.
Kanka.
Evet beyler.
Geldim gece.
Oğlum da
Telefon olur.
kamyona götürün abi.
E M F açtım I Q. Bu çok değişik lan.
Tamam abi gelin bence önce bu taraftan gidelim.
Neredesin sen? Ben geldim.
Buradayım.
Lan Emir nerede lan?
Üst kata çıktım ben.
Emir. Oğlum manyak mısın?
Gel gel.
S- soğuk ortam arıyorum da.
Alt kat bak gel gel.
altmış üç bura full.
Kamerayı kim aldı?
Foto kamera var bende.
Ha önemli lan.
Fotoğraf çekiyorum.
Tamam girmeyin önce buradan bakalım.
Kaç olması gerekiyor Diko, bir daha söylesene.
on, on altı, on ve altı.
Dur.
Tamam.
Şu ışıkları bir çekin la.
Değil ya.
Bakayım şuralara.
Aa kapıyı açıyor lan. Ha sizsiniz hanım.
E, buraya gelsene buraya.
Bana mı diyor?
Buraya gel be. Aha. Bu şuralara bak, her odanın farklı derecesi var.
Yok. altmış beş.
Aa. altmış beş mi? Oğlum altmış beş olmaz, manyak mısın?
Yemin ederim altmış beş.
Çörme burası ama.
Atayım bak istiyorsan.
altı virgül beş olmasın
At bakayım.
altmış yedi oldu.
o. Burada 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 burada. Mutfakta mutfakta üç oldu üç oldu gel burada burada.
On beş ama nasıl altmış beş?
At bak nasıl lan bakayım at.
Aa dolapları falan açmış oğlum bu. Ya çıkmadı dolap.
Ben açtım oğlum, ben açtım.
Ne o- nereden bakıyorsun oğlum on beş olduğunu?
Ee, şu an burada burada burada. Tam burada bak.
Onun üstünde
Kapı koysana buraya.
altmış sekiz yazıyor.
Nasıl altmış sekiz yazıyor ya? Allah'ını bir S S al paylaş.
Yemin ederim. Ben de Fahrenheit olarak gözüküyor galiba.
Ha.
Nasıl nasıl düzelteceğim? Ya bok yedik oğlum ama bunu
Ayarlarını düzelt,
Kanka bilmiyorum.
benden al o zaman.
ayar, ayarlarını düzeltebiliyorsun.
Ben yanlış info verdim size, al bunu al. Gel değişik U V'yi ver bana.
Evet evet.
Kanka en son buradaydı bak.
Kanka buraları ben açtım, haberin olsun yani.
Tamam tamam yok. E M F ötüyor. üç, üç oldu.
Aa Elize Elize.
Nerede?
Aha.
Çek ışığını kapat ışığını Emre. Gözük gözükmüyor.
Tamam bakmıyorum bakmıyorum tamam bakmıyorum.
Emir biz göremiyoruz.
Nasıl lan? Göremiyor musunuz siz?
Ha şu, şu an görüyorsun. Foto kamera kimde çeksin?
Bende. Alsana Emre.
Alt kattayım.
Tamam İko çek.
Dur.
Bir bakayım altta.
Tut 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 göremiyorum şu an. Biraz geri gel. Heh. Tamam tamam böyle çok iyi, böyle çok iyi. Biraz aşağı tutsana. Işık açıldı lan.
O mu açtı? Oha kapı kapandı.
Galiba.
Tamam mı? Al, alayım istiyorsan fotoğrafı.
Tamam bulduk kanka izi. Artık U V bir bok yaramaz.
He.
Şu kitabı alsana yerdeki.
Burada bırak burada burada. Ötüyor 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 ötüyor.
Bak bakayım İko kaç derece?
on altı.
E gitti geri. Yukarıdan mı lan acaba?
Olabilir. Merak gelsene siz nereye gidiyorsunuz?
Çekiyorum kapı açık.
Ayrı gezmeyelim. Ayrı gezmeyelim.
Aşağı bakmadık mı oğlum?
Emre Phasmophobia'ya girmişsin.
Ha geri geri. Yukarı Bodrum'a bak.
Emre sen neredesin?
Bodrum'da bir şey yok. Bodrum'a baktım bir şey yok.
Arkandayım.
Gel yukarı çık. Gel yukarı gidelim gel gel.
Kanka Bodrum'a ben de bakayım bir. Derecesi düştü belki.
Tamam bak.
Ya iyi. Çıkalım çıkalım.
Kalıntı mantığı çıkar lan belki. Bakıyorsunuz mu yerlere?
Hadi yukarı yukarı.
Olabilir.
Ee, buranın sigortası nerede? Tamam biz göremedik.
Garajda galiba. Aşağı katta ya da garajda.
Hadi gelin lan yukarı gidelim yukarı.
Ne yapıyorsun lan?
Aa kalıntı var. Güzel.
Hani neredesin lan? Üst katta mısın?
Yok garajdayım. Çektim fotoyu. Göreceğim mi?
Nerede buldun lan?
Şimdi
Neredesin?
Ya boş ver
alıyorum ya.
Ya da gerek yok ya. Al.
Boş ver ya, iki saat kim inecek, gel yukarı gel.
Ha.
Güzel lan. Şimdiden iki tane şey bulduk. Odasını bulma zamanı geldi. Yemek sende değil mi?
Ne?
Bu dolaplar ne oğlum böyle?
Kitap diyorum sende.
Bir daha söyle.
Oğlum çok dar burası. Kitap kitap.
Aha.
Ananı.
Ses ne lan? Açmayın onu ya.
Korkma lan.
Radyo bir şey var.
Korkma.
Oynama çıktı.
Geldi geldi geldi.
Yalan söyle. Su temiz. Tuvalet temiz. İyi. Ee ben burada fazlalığım. Bence ben kameraya bakmaya gideyim artık.
Ka kamera kurmadık ki.
Kurarsınız, ben önden bir hazırlık yapayım.
Almadık yanımıza.
Getireyim o zaman.
La oğlum dur.
Oğlum kapımızda var ya.
Yeri be yeri yok mu oğlum hala?
Mutfaktaydı kanka, aşağıdaydı. E M F orada.
Dereceler sabit.
Abit.
Şu ana kadar bir şey yok.
Adı neydi lan bunun?
Lan su, su mu? Su mu?
Ya. Adı neydi kanka bunun? Richard bir şeydi ama.
Gideyim bakayım mı?
Ben gitmeye bahane arıyorum zaten.
Ben bakayım geleyim bence.
Yok. Richard Jones'tu galiba.
Oğlum elimde işimize yarayacak hiçbir şey yok zaten. Ben burada bir fazlalığım. Bir sadece kitap var.
Tamam.
Aha.
Aa su su su.
Ha.
Bırakayım buraya.
Nerede o? E M F üç oldu, E M F üç oldu.
Bırakıyorum buraya.
Kanka burada, burada, yeri burası.
Bırak ya bırak.
Yeri burası, yeri burası. Masaya koy, yere koy lan bence onu.
Ya masada da olur.
Ha konuşacağım ben, çık.
Herkese konuşalım, çıkmama gerek yok. Bir de kamera alıp gelelim.
Kanka yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Bırakma gel.
Gel gel Emre gel Emre. Emre gel Emre gel Emre gel.
Önüme gitmiyor.
Emre gel Emre gel. Tek tek gel.
Sen beni gitmesin. Geldim. Ceza attım geri bu arada.
Zaman zaman bitmiş, haberiniz olsun.
Tamam tamam. Kamera alıp çiz, çizmemiz lazım odaya. Oğlum bir ara bir coşmuş baksana.
Tamam, U V'yi bırakıyorum ya ben.
Ben de foto fotoğraf kamerasını bıraktım.
Hap aldım.
Telefon çalıyor bekleyin.
Şimdi acaba?
Geldim arkadaşlar. Geldim beyler.
Ha bak astım astım.
Aa bak gel gel, sonsuz kamera yaptım gel.
Ne?
Sonsuz ayna pardon, sonsuz ayna yaptım.
Aa.
Ben kafamdaki kamerayı astım lan.
Sola bak, sola. Sola baksana.
Kaf
Hayır, tam bilgisayara bak. Neyse oğlum midem bulandı, hadi gidelim şuradan.
kafamdaki kamerayı astım ben geri.
Nasıl astın?
Taktım geri geldi bak.
Aa geldi.
Ş şuraya gel, F'ye bak. Bas.
E seninki de mi çalışıyor artık?
Evet. Geri al geri.
İkinizde var mı şu an?
Geri al geri.
Ben mi?
Ha evet.
Hem yerleştirelim hadi.
Bak seninki de geldi, benimki gitti şimdi de ama.
Ya hepimizin çalışıyor o zaman.
Benimki gitti. Ne oldu? Değiştir bakayım.
Değil lan.
Ha?
Benimki o. Bu seninki.
Ha, en fazla iki tane kamera istiyor.
Tamam.
Ya Emre kalsın orada. Emre o elindeki video kamerası mı?
Evet.
Sesin gelmiyor kanka, sesin gelmiyor.
Evet evet.
Evet evet.
Tamam gel yerleştir onu, geri git sonra. Gel yerleştir.
Geliyorum.
Ne takılıyorum lan ben Niko. Yoksa hayalet sen misin lan? Şu bak.
Ben bir buraya koyuyorum.
Aa E M F burada üç oldu burada.
Daha sekiz derece oldu.
Tam burada üç. Tab kitabı buraya koysanız da. Tam buraya koysanız da.
Kitap kimde? Ha, kitap masanın üstünde kanka.
Masada. Tam bu köşeye koysana. İşte ben alayım da.
Koyayım kanka, nereye? Al, yere mi atayım?
Alıyorum alıyorum.
Al al.
Tam köşeye.
Koydum ben bu kamerayı.
Tamam, beraber konuşabiliriz. Koy kanka. Koy git. Tamam çık. Hadi konuş.
Eee, E M F artmıyor.
İsm, tamam sonra artar, gelince artar. İsm, konuş kanka.
Konuşacağım.
Hayır, ismini söyleme, ismini söyleme. Kitabı yaz yazmasana sağla kanka ya.
Ee ne yapıyorsunuz?
Ben bunu neyle elime alacağım? Bulamıyorum lan elime.
Neyi?
Aldım.
Üstünde olur. Ha, ismini söyleme ya.
Oğlum ne güzel kamera koymuşum ya.
Akıl sağlığımız kaç?
Ee, stabil şu an. Alt- Se- Senin elli üç elli yedi. Emre'nin de elli yedi altmış.
Kaçtan aşağı öldürüyorlar?
Bilmiyorum. yirmi beş olabilir.
Kanka kameralardan Ghost Orb bak.
Yok.
Bunu aç da öyle bak.
Tamam.
Ha, bu, bu kamera çok iyi, bu kamera çok iyi.
Evet ben koydum.
Aha ya, öldü. Hayır sen mi yaptın?
Öldü mü? Ha.
Oynama oynama, ben de dur. Tamam. Buradan Ghost Orb var kanka.
Hani?
Böyle beyaz bir beyaz bir ışık olacak. Yuvarlak beyaz ışık.
Neyle alıyorsun lan şu yerdekiler?
Eee.
Ben niye alamıyorum?
Üstünde olur.
E F alsana.
Niye, ne gerek var?
Değil. Bir bakacağım etrafa. Alamıyorum ama.
Kanka orada da ötüyor, orada da ötüyor. Elinden almasan da ötüyor.
Gelmiyor kuş.
Ben
Konuş bakayım. Geliyor geliyor. Can, can we have the can we?
ne yaptın? Ghost Orb görmedin mi?
Hiçbir şey. Yok.
Oğlum geldiği gibi öldürdü ya. Öldürmeseydi iyiydi. yüz yirmi sekiz kalmış akıl lazım.
E sen kullan istiyorsan.
İşte bunlar. Işık kapatmak lazım. Neyse ben yine giriyorum. Fotoğraf makinesini alayım da.
Sen sen konuş.
Lazım olur. Ben ölebilirim ha.
Tamam. Bir dakika dur, bir kanıtları ne yapalım ölmeden? Birinci kanıt. Parmak izi.
Ee, parmak izi, ruh telsizi, üçüncüsü yok. Bak Ghost Orb var kanka, iyi bak.
Var mı? Kesin mi?
Bak işte sana diyorum, sen süreceğim var mı?
Şeyi kapatayım mı? Işığı. Gece görüşünü.
Kapatma kapatma. Ondan gördü, gece görüşünden gördü.
Tencerenin orada ya.
Hadi lan. La oğlum çok az bir derece gördüm, bir dereceyi gördüm. Hadi be, dondurucu soğuk oldu, bırak gideyim. Lan yaz yaz ne demekti?
Write some neydi? Something in the book mu ne?
Oğlum korkuyorum ha.
Hiko beni böyle duyabiliyor mu? Hiko beni duyabiliyor mu buradan? Hikmet beni duyabiliyor musun? Hikmet. Duyuyor musun beni?
Diyorum diyorum.
Tamam.
Ya odası olsa da gitsek ya.
Benim Google'dan Ghost Orb'u görmem lazım nasıl bir şey olduğunu.
Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim, gördüm.
Ne?
Eksi oldu, gidelim.
Valla.
Ha. Eksi sıfır nokta beş gördüm.
Wraith o zaman.
Evet.
İyi hadi o zaman.
Bir dakika, son kez bakacağım.
Ölme oğlum, itemlerine gitmesin.
Katılıyorum.
Copy that.
Emre, duyuyorsan burayı yap. Bekle bekle kanka, ben geleyim. sıfır nokta beş gördüm abi.
Emre kanıtları tek tek söylüyorum. Parmak izi, ruh telsizi, dondurucu soğukluk. Tamam hadi gidelim.
Yap kanka.
Yaptım ben. Sen
Tamam, ben de yaptım. Emre, Emre de yaptığını umut ediyoruz.
yapmıştır ya sabahtan beri yani. kırk dolar verdi. Aa evet. Tamam beyler konuşabilirsiniz. Emre
Emre öldü.
Ay gene ben öldüm, gene ben öldüm. Sikeceğim ya. Ölmek istemiyorum kanka.
kırk dolar verdi ve kazandık.
Ben hiç kazanlı çıkmıyorum bu arada. Hep ölüyorum. Hep itemlerim gidiyor amına koyayım.
Kaç param var Emre? Benim yüz doksan yedi.
Bakayım. Ya bakamıyorum lan. Ha. iki yüz beş olmuş oğlum, what the fuck.
Kaç?
Tamam. Güçlü video kamera, güçlü el feneri, bir de kafaya sabitlenen kamera.
iki yüz beş. Yani ölünce sigorta diye bir şey veriyor.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar.
Sigorta kırk yedi dolar.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.